Gazetelerde hep görüyorduk sizi de. Böyle daha başkaymışsınız.
Ne yazıyor gazeteler?
Magazin falan. Hatunlar, şunlar, bunlar.
Kavga, dövüş. O hikayeler mi?
Yani.
Gazeteler yalan dolan, inanma. Karılar param için peşimde. Benim neyin peşimde olduğum belli. Yuvarlanıp gidiyoruz.
Allah kaza bela vermesin.
Amin. Sevdim seni.
Eyvallah da bir sıkıntı var. Şu araba epeydir takip ediyor bizi. Şirketten beri. Bunlar polis değil, tanıdık mı?
Parlıyor cam, göremiyorum ki.
Eğil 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 yere.
Torpidoya bak, silah vardır orada.
İyi misin?
İyiyim, yok bir şeyim.
Kim bunlar?
İki tane köpek işte.
Kaçtılar.
Bırak, gidecekleri yer belli.
Halleder mi sizinkiler?
Tabii canım. Geçmiş olsun. Yalnız sağlam çıktın ha. Adın neydi?
Mesut.
Eyvallah Mesut. Bu adam olmasa yanımda delik deşik etmişlerdi beni. Nasıl takip lan bu?
Nereden bilelim senin peşine düşecek hayvanlar?
Adem. Gözünü adamlardan ayırmayacaktın. Saldıracaklarsa önceden bilecektin.
Pardon abi.
Bundan sonra şoförüm Mesut benim. Eyvallah Mesut. Yaşın benden büyük. Nasıl seslenelim sana?
Dede deyin efendim, dede.
Dede.
İran'la grupla alışveriş bugün. Gürcanlar kalabalık gelecek. Mal da para da mekanda olacak. Suçüstü yakaladık mı bu iş biter. Tek baskında Gürcan'ı da çetesini de sileriz piyasadan.
Gelen malın değeri büyük. Taşıdığımız para da öyle. Hata yapanı affetmem. Herkes kendine dikkat edecek.
Patron, İranlılar arıyor.
Efendim Behruz.
Mal gümrükten çıktı, biz de çıkıyoruz, haberin olsun.
Tamam, orada görüşürüz. Başlıyoruz. Hadi Allah utandırmasın.
Mesut vericiyi açmış baba.
Hemen çıkıyorsunuz Hüsnü. Yoldan sinyal takibine devam edersiniz, tamam mı?
Anlaşıldı.
Var mı sıkıntı?
Saflık derecesi tam istediğimiz gibi.
Güzel. Zaten Behruz bizi hiç şaşırtmadı.
Sen de bizi hiç üzmedin Gürcan.
Hı.
İşaret geldi, başlıyoruz çocuklar. Mesut'a dikkat edin.
Dur dur, polis, polis! Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Gel şöyle, gel şöyle, gel.
Polis!
Nereye patron?
Sen destek çağır. Anne gel.
Geç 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 geç.
Abi şu tarafa doğru gittiler. Mesut abi de yanlarındaydı.
Allah kahretsin.
Nereden çıktınız lan siz? Kimsiniz?
Harun Bey'in selamı var. O yolladı bizi.
Harun mu?
Kim o?
Kim olacak? Kötü gün dostu.
Malı da parayı da polise kaptırdık. Nasıl gülebiliyorsun hala?
En azından canımızı kaptırmadık be Behruz. Sevinmen lazım.
Ne oluyor?
Verici sinyalini kaybettik.
Ne oluyor orada? Biri cevap versin bana.
Kaçırdık baba. Maalesef hepsini kaçırdık.